İş adamı İnan Kıraç'ın kaçırıldığı yönündeki iddialar sosyal medyada gündem oldu. Aile kaynakları ve hastaneden yapılan açıklamalar iddiaların asılsız olduğunu ortaya koydu.
Beyefendi şu anda kısıtlımızı, kısıtlımızı hakka hukuka aykırı bir şekilde çıkartıyorsunuz şu an. Çıkışı kesin izin vermeyeceğiz. Hayır hayır bir dakika lütfen. A, polis arıyor.
İş dünyasının önde gelen isimlerinden seksen yedi yaşındaki İnan Kıraç hakkında sosyal medyada ortaya atılan kaçırılma iddiası kamuoyunda geniş yankı uyandırdı.
Kimliğinizi verin bize.
Polis çağırmak zorunda kalacağım. Hakkınızda yasal işlem yapılacak.
Kıraç ailesine yakın kaynaklarla tedavisinin yapıldığı özel hastaneden yapılan açıklamalarda ise iddiaların gerçeği yansıtmadığı belirtildi. Ailesi Kıraç'ın sağlık durumunun iyi olduğunu bildirdi. Öte yandan Kıraç'ın muayene edildiği özel hastaneden yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Sayın İnan Kıraç, yirmi bir Mayıs tarihinde vasilerinin talebi üzerine hastanemize yatırılarak genel check-up muayenesine alınmıştır. yirmi iki Mayıs'ta tüm tetkik ve muayene işlemleri tamamlanan Sayın Kıraç, vasileri hastanede hazır bulundukları sırada taburculuk işlemleri henüz tamamlanmadan refakatinde yardımcısı ve şoförüyle birlikte hastaneden vasilerinin izni olmaksızın ayrılmıştır. Sayın Kıraç'ın kimliği belirsiz kişiler tarafından hastaneden kaçırıldığı yönündeki iddialar asılsız olup durumu kamuoyunun bilgisine sunarız.
Beyefendi şu anda kısıtlımızı, kısıtlımızı hakka hukuka aykırı bir şekilde çıkartıyorsunuz şu an. Çıkışı kesin izin vermeyeceğiz. Hayır hayır bir dakika lütfen. A, polis arıyor.